Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim yıllardır yaptığım, ailecek çok sevdiğimiz, özellikle çocukların da bayılarak tükettiği şahane bir çorba tarifim var. Hem yaza hem de kışa yakışan bir tarif bu. Köfteli ve yoğurt terbiyeli lebeniye çorbası. Sizleri daha fazla bekletmeden dilerseniz hemen geçelim yapımına. Çorbamıza önce köftesini hazırlamakla başlayalım. Küçük bir yoğurma kabının içerisine iki yüz gram kıymayı, bir adet rendelenmiş soğanı ve bir diş sarımsağı ekleyelim. Ben ikisini karıştırıp ekledim. Daha sonra içerisine damak zevkimize göre tuz ve karabiber ekleyip yaklaşık beş altı dakika boyunca yoğuralım. Bu şekilde yoğurup dolapta bekletirseniz şeklini daha kolay verirsiniz. Ama benim vaktim olmadığı için ben bekletmedim. Orijinal tarifinde de köfteler daha küçük yapılır. Bizim evdekiler daha büyük sevdikleri için ben hep böyle hazırlıyorum. Normalde siz daha küçük küçük yuvarlayıp hazırlayabilirsiniz. Bunu da belirtmek istedim. Yeterince yoğurduğumuz köftemizden misket büyüklüğünde parçalar kopartıp elimize yuvarlayalım ve bu şekilde biz çorbamızı hazırlayana kadar buzdolabında dinlendirelim. Malzeme listesinde açıklamalar kısmına her zaman ekliyorum. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ayrıca kanalımda seveceğinizi umduğum birçok tarifim bulunmakta. Ziyaret edip bakabilirsiniz. Daha sonra çorba tenceremizin içerisine güzelce yıkayıp süzdüğümüz üç yemek kaşığı pirinci alalım. Üzerine bir buçuk litre su ilave edelim ve pirinçler yumuşayana kadar pişirelim. Pirinçler yumuşayınca içerisine bir buçuk su bardağı haşlanmış nohut ekleyelim ve bu şekilde de bir iki dakika daha kaynatmaya devam edelim. Bu arada tarifimde kullandığım bardak ölçüsü de iki yüz mililitre. Çorbamız kaynarken biz de bu sırada terbiyesini hazırlayalım. Bir kabın içerisine bir buçuk su bardağı yoğurdu, bir tane yumurtanın sarısını, yarım limonun suyunu ve iki yemek kaşığı unu ekleyelim ve güzel bir şekilde karıştıralım. Çorbamızın kesilmemesi için çok güzel bir şekilde karıştırmaya dikkat edelim. Kaynadıkça çorbamızın üzerinde oluşan köpükleri de bir kepçe yardımıyla mutlaka alalım. Sonrasında çorbamızın suyundan iki üç kepçe alalım ve hazırladığımız terbiyemizin içine ekleyelim. Güzel bir şekilde karıştıralım.
Daha sonra yoğurdumuzu çorbamıza yavaş yavaş ekleyip kaynayana kadar sürekli karıştırmaya devam edelim. Kısık ateşte ve sürekli karıştırarak çorbamızı kaynatalım. Çorbamızın kesilmemesi için sürekli karıştırarak kaynatmamız önemli. Eğer çorbanıza terbiyeyi ılık bir şekilde eklerseniz ve sürekli karıştırarak kaynatırsanız, tuzunu da en son eklerseniz çorbanız asla kesilmez. Deneyimlerimden bunu da sizinle paylaşmak istedim. Çorbamız kısık ateşte kaynamaya devam ederken biz de köftelerimizi kızartalım. Uygun bir tavanın içerisine iki yemek kaşığı tereyağını ve bir yemek kaşığı sıvı yağını alalım. Tereyağı eriyince içine köftelerimizi atalım ve çevirerek ileri geri sallayarak köftelerimizi kızartalım. Ama çok da kızartıp köftelerin kurumasına izin vermeyelim. Bu en önemli püf noktası. Beni buraya kadar sıkılmadan izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Kanalımın devamı için ücretsiz abone olarak beğeni ve yorumlarınızla da destek olursanız çok sevinirim. Hatta tariflerimi sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Aşağıdaki zil butonunu açarsanız da tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Köftelerimiz kızarınca bir yemek kaşığı nane ekleyip kısa bir süre kokusu çıkana kadar yakmadan kısık ateşte kavuralım. Köfteleri sıcakken kaynayan çorbanın içine dökelim. En son tuzunu da ekleyip güzel bir şekilde karıştıralım ve artık servise hazır. Çorbanızın tuzunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. İster sıcak, isterseniz de soğuk bir şekilde tüketebilirsiniz. Her şekilde çok güzel oluyor. Çorbanın kıvamını görebilmeniz için kaselere böldüm ve bu şekilde de göstermek istedim. Siz sunumunu izlerken ben de veda edeyim. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. İnanılmaz güzel, aşırı lezzetli bir çorba tarifi. Mutlaka deneyin. Zaten bir kere denerseniz bağımlılık yapıyor. Deneyenlerden ve beğenenlerden yorumlarını bekliyorum. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.